Babası ölen bir genç, onun cenazesini bir gün boyunca kimseye gömdürmedi. Ne bir kimseyi yaklaştırıyor ne de gelip konuşmak isteyenlere fırsat veriyordu. Canından çok sevdiği babasının ölümünü bir türlü kabullenememişti. Ölümlü olduğumuzu ve bir gün herkesin öleceğini kabul etmek, iyi yaşamanın ve ölmenin sadece başlangıcıdır. İnsan yaşam döngüsünde kaçınılmaz olanı konuşmaktan kaçınmak için harcadığımız tüm çabalara rağmen sonunda herkes ölüyor. Ölümün hayatın normal bir parçası olduğu gerçeğini kabullenmek gerekir. Ölümlü olduğumuzun bilincinde olmak, her gün daha fazla minnetle yaşamamıza ve hayatımıza şükretmemize yardımcı olur. Ancak babası ölen bu genç, hayatın gerçeği olan bu ölümü bir türlü kabullenememiş, insanlara şiddet göstererek tepkisini ortaya koymuştu. Nihayet mahallenin imamı yanına gelip de ondan ne istediğini öğreninceye kadar bu sürmüştü. Genç babasının yerine bir gece kabirde kalmak, hesap melekleriyle birebir çarpışmak istediğini söylemişti. İmam, "Yapma oğlum, bu senin altından kalkabileceğin bir iş değildir. Bu işler çocuk oyuncağı değil" demiş. Gençse onu da darp etmeye kalkmıştı. Laftan anlamayan genci sakinleştirmenin tek çaresi, isteğini kabul etmek olduğunu anlayan imam, annesine durumu haber vermişti. Kadın buna karşı çıksa da oğlu ısrar edince bir şey diyememişti. Bunun üzerine imam kimselere belli etmeden genci soyup yıkamış, kefenleyip o gün babasının yerine tabuta koymuştu. Babasının cenazesi ise evlerinde duruyordu. Genç tabut içinde bir o yana bir bu yana sallanarak mezarlığa götürülmüş, sonunda içeriden çıkarılarak toprağa verilmişti. Herkes dağılana kadar imam mezarın başında kalmış, orada durup beklemişti. Gencin başına bir iş gelmesinden korkuyor, orayı terk etmeye cesaret edemiyordu. Bir süre orada durup telkin veren imam bir köşeye çekilerek dinlenmeye başlamıştı. Genç, mezarın altında herkes gittikten sonra aydınlanma olduğunu görmüş, iki tane melek gelip yanına varmıştı. Vücuduna baktığında üzerinde kefeni olmadığını gören genç, bunun nasıl olduğunu anlamamış, meleklere yumruklar savurarak "Bir daha bu mezara gelmeyeceksiniz" diye haykırmaya başlamıştı. Ancak melekler onun bu yumruklarına temas bile etmemişti. Neler olduğunu anlamayan genç birden eli kolu kilitlenerek mezarın içinde yattığı yerde kala kalmıştı. Yanına gelen meleklerden birisinin elinde kocaman bir topuz vardı. Onu başına vurduğunda daha önce böyle bir acı hiç hissetmediğini fark etmişti. Çığlıklar atarak ağlayan genç diğer meleğin sorduğu "Men Rabbuke" sorusuna "Allah, Allah" diye cevap vermişti. Sonrasında diğer melek elindeki topuzla ona bir darbe daha indirmiş, acılar içinde bırakmıştı.
Ma dinüke diye sorduklarında İslam, İslam diye bağıran gence dönüp elinde topuz olan melek, sen ölü değilsin, burada ne işin var diye sordu. Genç, babamın yerine geldim. Sizi buradan kovmak istedim dedi. Bunun üzerine diğer melek söze girerek, biz Allah'ın hiçbir emrini eksik bırakmayan, olağanüstü güçlerle donatılmış iki meleğiz. Sen bizi nasıl savuşturabileceğini sandın deyince, genç, ben bir hata ettim, ne olur beni bırakın dedi. Çok geçmeden imam mezarı açarak gencin baygın bedenine ulaştı. Onu dışarı çıkardığında güçlükle nefes alıyordu. Birkaç dakika sonra kendisine geldiğinde başından geçenleri anlattı. İmam ona böyle olacağını anlatmaya çalıştığını ancak dinlemediğini söyledi. Genç gözyaşları içinde hesabın Allah'ın emri olduğunu ikrar etti. Babası için Allah'tan kolay bir hesap dileyerek onu toprağa verdi. İmam genci sakinleştirerek sen Allah'ı kızdıracak bir iş yaptığın için böyle muamele gördün. Baban salih bir adamdı. İnşallah ona rahmetle muamele edecekler dedi. Allah yarattığı her canlıya ölümü tattıracaktır. Ölüm adeta insanın kendisiyle başka bir hayata geçtiği kapı gibidir. Yalnız bu kapıdan geçerken dünyada sahip olduğu her şeyi geride bırakması gerekir. Mal, mülk, eş, çocuk, arkadaşlar gibi maddi manevi neyi varsa her şeyini bırakıp tek başına o kapıdan geçer. İnsandan ayrılmayan tek şey amelidir. Yaptığı ameller insanla birlikte o kapıdan geçerek yeni hayatının temelini oluştururlar. Ölüm ruhun bedenden ayrılması olayıdır. Ölüm insan varlığı için bir alemden diğerine intikal etmektir. Bu anlamda ölüm yok olmak değildir. Kelam bilginlerinin çoğunluğuna göre ruh, suyun yaş ağaca nüfuz etmesi gibi bedenle iç içe olan latif bir varlıktır. Ehli sünnete göre ruh bakidir, yok olmaz. İslam bilginleri Allah ruhlar öldüklerinde onları vefat ettirir ayetini cesetleri ölünce şeklinde anlamışlardır.